İyi izleyin bak. Bak iyi izle. Bu maç böyle oynanır. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bakın böyle oynayacaksınız. Basit ya, zor değil.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Kanka sen çöz.
Helal be, helal be.
Bitmediniz amına.
Herkese selam. Bugün e, yine Valorant'tayız. Nasılsınız, iyi misinizdir umarım. A'ya doğru ilerleyelim bakalım. Biraz videoyu da geç başlattım ama.
Yani iki A var en az.
Oo, canım bayağı azaldı. Beyler rushlayın rushlayın.
Son on yerleştirildi.
Adamlar A kurmuş.
Allah Allah. Tüm haritayı dolaştık. Nereden gittiler? İlginç.
Büyük ihtimal Vent'ten geldiler.
Düşman bir düşman kaldı.
La diğeri nerede?
Düşman
Diğeri de orada pusuyor herhalde.
tertemiz.
Bulldog nedir ya? Abi Bulldog ne? Şu oyunda bir güzel silah veremediler yemin ediyorum. Patla patla, birinde patla. Çok güzel. A kuruyor ve iki mid.
A kuruyor.
A kuruyor iki mid.
Spike yerleştirildi.
iki vent olması lazım.
Ayakta kalan son oyuncu. Tek tabanca.
Helal.
Bir düşman kaldı.
Bitmediniz amına.
Bu yarı
Son anda güzel bir kill daha aldım bak. Bu güzel oldu. Bu
Bakın şimdi.
Aa, flash dedim amına koyayım.
A var gibi.
Çanta ultim hazır değil.
Ulan ya. Raze oynamayı bilmiyorum zaten.
Tamam reis bir şey demedik.
Biri
Helal.
Oo çok iyiydim ya. Çıkar mısın ya?
Av başladı.
Oo. Beyler kurun kurun.
A yönde.
Tüh ya.
O üç tane A açıldı.
Heaven heaven heaven.
Güm.
Üçü A'da.
İki mid vardı. Jet öldü.
Spike yerinde.
Garaj geldi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa, iyi vurdu bak. Nereden gidelim?
Suyun oradan geldin siz.
Orada.
Şimdi A mı giriyoruz, B mi?
Mid giriyoruz.
Çanta yok. Ultim hazır değil. Çanta yok.
Heaven.
Çekilin yolumdan.
Aynen.
Yok yok lan orada. Robot oradan attı ama.
Bir düşman kaldı.
Bıçaklandın.
B'deydi en son.
Heaven'daydı da gelmiştir o şimdiye.
Son otuz saniye.
Yerinde.
Elinize sağlık beyler. Çok iyiydiniz.
Saldıranlar kazandı.
Eyvallah seninle.
Biz de takım M V P'si olduk. Maçı da bu şekilde bitirmiş olduk. Ee, kısa bir video olsun istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.